Fransa'da Angers forması giyen Himad Abdelli, kulübünün sözleşme uzatma tekliflerini geri çevirdi. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Abdelli, ara transfer döneminden itibaren dilediği takımla görüşmeler yapabilecek. iki bin yirmi altı yazında da takımdan bedelsiz ayrılabilecek. Küçük bir bonservis yirmi dört yaşındaki Cezayirli on numaranın, Beşiktaş'ın da listesinde olduğu konuşuluyor. Kartal eğer bu hamleyi devre arasında gerçekleştirmek isterse Angers kulübüne küçük de olsa bir bonservis bedeli ödemek zorunda kalacak. Eğer sezon sonuna kadar beklenirse, böyle bir durum söz konusu değil. Tam bir joker. Bu sezon Lig birde sekiz karşılaşmaya çıkan bir nokta sekiz beş boyundaki futbolcu, bir gol kaydetti. Oyuncuya Fransa'daki farklı takımlardan da ilgi olduğu öğrenildi. Himad Abdelli, on numara haricinde merkez orta saha ve kanat bölgesinde de görev yapabiliyor. Yani bu anlamda tam bir joker.